Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kuşumuz şekeri yaptığımız bu jengalardan tünelden geçecek.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuşumuz Şeker'e yaptığımız cengalardan tünele tüneli oynatacağız arkadaşlar. Yani labirenti. Labirenti geçebilecek mi bilmiyorum. Deneyeceğiz. Evet, şimdi kuşumuz Şeker gelsin. Gel. Gel kızım. Gel. Gel oğlum.
<laughs> Kafama geldi, kafama geldi.
Evet arkadaşlar, kuşumuz Şeker eğitimli bir kuş. Bakın şurada deneyelim. Gel kızım. Gel oğlum işte. Gel. Utandın mı? Ne yaptın sen? Gel. Gel. Böyle koyunca aslında geliyor ama şu an niye öyle oldu bilmiyorum.
Niye?
Gel. Gel kızım. Evet, şimdi labirentimize başlayalım. Evet, şimdi bunu buraya, kuşumuzu buraya koyalım. Şekercim burada kal.
Burada biraz kolay bir farkı
Tamam, ilk ben yapayım sonra sen yap, olur mu?
olur. Tamam.
Evet, şimdi buradan sonrası koltuğa atlayış. <laughs> Çekil. Gel.
Ay, suya atlıyor.
Gel. Evet, geldi ve parkurumuzu bitirdi. Şimdi sıra Arda'da.
Gel. Gel oğlum. Oğlum. Gel. Gel bak bak.
Şey yap Arda. Oraya göster, gelecek o. Gel.
Bir an ses.
Niye şu an böyle oldu? Agresif.
Koş koş hadi bir tur daha. Koş.
Mavi kaçtı yapacağım. Cam şeker kuşum şekere. Çek şeker. Çek diyorum arada sırada kuşa şekere.
Şimdi Arda aşağı indir.
Ay.
Aşağı indir. Sopayı at. Tut oğlum da bakayım tutabilecek mi?
Tülcü tülcü.
Hadi geliyor. Dur.
Dur gel. Öyle bir şey yapma. Ver ben.
At. At buraya doğru.
Atla. Yakala kız. Oğlum.
At bu tarafa doğru.
Yakala.
Arkadaşlar, kuşumuz Şeker köpek gibidir neredeyse.
Yakala.
Köpeklere gel sopayı atarsanız peşinden koşar ya. Bir tek getiremiyor yani, başka bir şey yok. Bir de uçabiliyor, farkı o.